Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyoruz. Bugün inşallah Ramazan'ın son günü, Arefe sabahındayız. Sabah namazımızı kıldıktan sonra köyümüzde her zaman gelenek haline gelen geçmişlerimizi ziyaret için kabristana geldik. Şöyle kabristanda akrabay tallikatı ve geçmiş ümmetlere Fatiha okumaya geldik. Abimden bakalım bir şöyle görüş alalım böyle bayramla alakalı, Arefe ile alakalı, kabirle alakalı, ziyaretle alakalı. Selamünaleyküm abim.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Sabahınız hayır olsun inşallah.
Allah razı olsun inşallah.
Şimdi burla, buradaki sebebi ziyaretimizi bir aktarır mısınız?
Bayramdan önceki gün, yani arefe olarak tabir ettiğimiz gün, gerçi bu memleketimizin e, çoğu yerinde aynı gelenektir. Bizim burada sabah namazından sonra geçmişlerimizi, bizden önceki akrabaya taallukatımızı ziyaret ediyoruz. Onlara Fatiha okuyoruz.
Evet.
Ee, tekrar bugün arefe gün ikinin namazdan sonra tekrar aynı şekilde geleceğiz. Geçmişlerimizi ziyaret edeceğiz. Tabi sabah olması hasebiyle ziyaretçi biraz sınırlı. Ee, ama inşallah ikinin namazdan sonra biraz daha kalabalık olur.
Evet.
Tabi mezar kültürü e, bizim şeyimizde ayrı bir yeri var. İnşallah bizler bizden önceki gidenlere fırsat bulduk sıra onları e, ziyaret ediyoruz. Fatiha okuyoruz. İnşallah bizden sonraki gelen nesil de bizler için dua ederler, Fatiha okurlar.
Evet.
Cenab-ı Allah inşallah hayırlı nesiller yetiştirmemizi, hayırlı nesiller bırakmamızı nasip etsin.
Evet.
Sabahleyin tabii güzel bir hava var. Namazımızı eda ettik. Zaten kuşlar insan fıtratıyla alakalı ne zaman yatması gerekiyorsa yatıyorlar, ne zaman kalkması gerekiyorsa kalkıyorlar. Müthiş bir şekilde kuş sesi var mezarlığın içinde.
Evet.
O da ayrı bir güzellik veriyor.
Hocam Allah razı olsun. Ee, vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Allah cümlemizden razı olsun.
Şöyle kabristan, kabristanı şöyle bir genel görünüm alarak videomuzu tamamlayalım inşallah.
Tamam. İstersen şurada Ali Bey var. Ali'den bir röportaj alalım.
Evet değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz.
Dünya hayatı geçici biliyorsunuz. Şu gördüğünüz insanlar da bizim gibi bir zaman dünyada telaşe içindeydi. Çaba içindeydi. Ama Rabbim herkese bir ömür vermiş. O ömürlerini e, tamamladıktan sonra beka alemine göçüyorlar. İnşallah Rabbim iman ile öbür dünyaya göçmeyi herkese nasip etsin. Hepinize hayırlı günler, hayırlı arefeler diliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an e, kabir ziyaretinde bulunan diğer köy sakinlerimizden Ali Efendi var. Sağ tarafta Hüseyin amca var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam amca. Hoş geldiniz.
Hüseyin amca, şimdi bu kabirlikteki ziyaretinizin sebebi ne?
Geçmişlerimizin ruhuna Fatiha.
Evet. Evet Ali Efendi,
Geçmişlerimizin ruhuna Fatiha.
Fatiha okuyoruz.
Evet.
Nasıl e, kabristana gelince ne hatırlıyorsunuz?
Vallahi şey hatırlayamıyorum.
Bütün geçmişlerimizi hatırlıyoruz amca.
Bütün geçmişlerimizi hatırlıyoruz.
Başka ne hatırlıyorsunuz? Yani bu kabristandan, yani kabir hayatıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Hatır, bir gün bizim de buraya geleceğimizi, hayatta her şeyin yalan olduğunu, sadece ölümün gerçeği olduğunu aslında idrak ediyoruz.
Evet.
Öyle.
Yani kısa süreli de olsa ondan sonra tekrar dünya meşguliyeti insanları meşgul ediyor.
Evet.
Yani ahir zamanda yaşadığımız için İnşallah Cenab-ı Allah kendisine kul Habibine ümmet eylesin.
Amin, amin inşallah.
Yoksa gerisi boş.
Evet şöyle.
Mehmet abicim var burada bak.
Evet Mehmet abi.
Mehmet abim var esas. Mehmet hocamdan şey yapsın.
Allah ziyaretinizi kabul etsin.
Allah razı olsun.
Burası kim? Bir tanıt Mehmet abi şu türbeyi kim?
Evet.
Heh.
Yani türbe kimdir yani? Kimindir?
Anlat bakalım bir.
Onu tanıdım.
Türbe.
Demir ayak.
Evliya Demirayak Koca Türbesi diyor, öyle mi?
Hoca türbesi.
Demir ayak hoca türbesi.
Evet. Değerli izleyicilerimiz, kabir ziyaretimizi bitirdik. Şöyle cemaatla sabah köyün içinde yavaş yavaş eve doğru yürüyoruz. Şöyle burası Çaybaşı Camisi. Minaresi bayağı bir uzun. Kameranın ta kadrajına ta yukarıya kaldırdık.
Evet. Şöyle karşı taraflarda çekelim. Bu karşı taraflar Alimelerin, Mehmet dayının, Nazif dayının evleri buralar. Burası da Cingillerin Mahmut abinin evi. Bahattinlerin rahmetli Mehmet dayının evi. Bilal dayının evi. Evet. Şu karşı örenler kimin?
Kerim Çavuşlar'ın.
Kerim Çavuşların Tahir dayının burası. Şurası Halil İbrahim dayının evi.
Ali İbrahim.
Olmalı hadi bakalım.
Ha, ben Efendi'nin
Burası da Hacı Memiş Efendi'nin vefat ettiği yer.
türbesi, türbesi.
İlk, ilk konağı diyelim. Çok ilginç bir çıkartma ahşaptan. Evet, bir zamanlar bu gördüğünüz yıkık binalarda insanlar yaşıyordu. Kaç yılında yapılmış hocam?
elli yedi.
bin dokuz yüz elli yedi. Evet değerli izleyicilerimiz, köyün şu an tam ortasına geldik. Burası Dıralar Çeşmesi diyorlar. Tarihi çeşme var. Yanına yeni bir çeşme yapılmış ama tarihin süviyetini bozmuş sanki. Evet. İşlevini de bit, yani bak bu çeşme yılların çeşmesi, belki asırlık bir çeşme. Şu an tüm ihtişamıyla ayakta ama hemen yan tarafına yapılan ne suyu var ne de bir görüntüsü var. Çeşmenin görüntüsü de bozulmuş.
Tarihi dokuyu bozmuş.
Evet.
Yani bunu şuradan şöyle yalaklara devam ettireceğiz.
Burası da Karşarman Mahallesi. Değerli izleyicilerimiz. Köyümüzdeki
Burası eski Yine sınır yolu ya.
Evet, cemaat şöyle yavaş yavaş köyü keşfederek gidiyoruz. Eski binaların nasıl, kimler tarafından yapıldığı.
Burada bir tane A V M var bak.
Aa, Bayram A V M mi?
Evet, Aktaş A V M.
Aktaş A V M. Evet.
Evet, namı diğer burası Derviş Bayram'ın şeyi, dükkanı.
Öyle.
Bakkal.
Dervişlikten mi var?
Tabii canım, olmaz olur mu?
İyi bakalım. Hayırlı müşteriler olsun.
Şey, evet, sen biliyor musun? Dayının muhtarlık zamanında. Ha sen şey, ha, sen söylemek istiyorum bak.
Evet, burası da Yörüklerin rahmetli Hüseyin dayının evi.
Abi burada esas şeyi de çek bak. Önceki ismini de söyle, sonraki ismini de söyle.
Mehmet abinin evi.
Evet, karşı taraf bardakla yapılmış. Eskiden.
Orada kim oturuyordu eskiden?
Şimdiki sahibi kim hocam?
Şimdiki sahibi de Mehmet abi.
Mehmet Baba. Mehmet Akbaba.
Mehmet Akbaba. Sizin e, lakaba ne derler?
Dokanaklı.
Dokanakların Mehmet abinin o evi oldu artık.
Ha.
El değiştirdi.
Evet.
Güle güle otur abi.
Eski muhtarlık binası.
Evet, şu gördüğünüz bina alt tarafı Telekom'a kiraya verildi. Üst tarafı da eskiden muhtarlıktı. Şu an muhtarlık değil, konut olarak kullanılıyor. Şöyle sabah namazını kıldığımız büyük camimiz.
Memiş Efendi'nin
Evet, Hacı Memiş Efendi'nin türbesi var burada.
ondan sonra
Evet, şu karşıdaki evde eski sahibi Kabakulağın Mevlüt dayı, şimdiki sahibi de Tıraş dayı rahmetli onun. Karşı tarafta Seyit dayının evi var. Namı değer manavların Seyit dayı diyelim. Burası da Öksüz Mehmetlerin evi. Bir zamanlar evdi ama şu an içinde oturan olmayınca ören olmuş.
Cibik.
Evet, cibiklerin evleri öyle mi?
Evet, burası. Evet.
Şu an yerinde yerler esiyor.
Evet. Yan taraftaki da Buttil dayının.
Ha, Buttil dayının evi burası da.
Evet.
Evet. Şu bahçenin olduğu yerde de kimin evi vardı?
Burada
Süleyman'ın Alemi Süleyman'ın.
Ha, evet.
Hasan Ali'nin Süleyman'ın.
Burada emminin Samandıra ahırı var.
Şu gördüğünüz evde Hüseyin amcaya ait. Şu karşı tarafta rahmetli Hasan Ali'nin, Mehmet amcanın.
Evet, şimdi değerli izleyicilerimiz, burada bir ayrıntı var. Bak ağaç başları görüyorsunuz. Bunun anlamı köydeki evlerin genelde bitişik nizam olduğu, ortak kullanıldığı anlamına geliyor. Burası da rahmetli Şakir abinin evi. Evet, şu an imamların mahalleye geldik.
Burası eskiden demircilikmiş.
Evet, şurası Asator dedikleri yer burada mıydı adam?
Yo yo o
Yok yok. Aşağıda.
O aşağıda.
o şey aşağıdaydı amca.
Tamam. Şu eski şey yeni ev Zekeriya abinin.
Zekeriya.
Yan tarafındaki evde bizim Hacı abinin, şu gördüğünüz yeşil takkeli sakallı dervişin. Hadi bakalım, hayırlı istirahatler.
Hadi sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet Hacı abi, senin evde dış kaplama falan gayet güzel. Bu taşları nereden getirdin böyle ya maşallah?
Hocam bu taşlar Nevşehir'den geldi.
Ayrı bir desen, ayrı bir güzellik vermiş ya.
Evet. Nevşehir'den Yaşar Yılmaz ustam getirip yaptılar.
Yaşar Yılmaz'a ustaya teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok güzel bir sanat icra etmiş.
Evet. Selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı bayramlar diyoruz.
Evet, şöyle baktığın zaman gerçekten bir güzel bir görünüm olmuş.
Ellerine sağlık. Evet, Allah razı olsun. Mükemmel yaptılar.
Burası da bizim Musa amcanın evi. Rahmetli Musa amcanın. Şu an evde oturan yok ama yaz döneminde boş kalmaz pek. Halitlerin Şükrü amcanın evi. Şu karşı tarafta manavların Mustafa abinin evi.
Eskiden hocam buraya, bu evime yoğun yani. Benim çocukluğumda buranın her tarafı kavak vardı, bahçelerdi. Bu bahçelerin ismi dere bahçeleri.
Evet, dere bahçeler.
Dere bahçeleri derlerdi. Biraz yukarı gidelim, kamelya gibi bir yer var.
Evet, bizim mahallenin tarihi çeşmesi bu da. Karşı tarafta da Vehbi amcanın evi var. Benim öz amcam oluyor. Şurası da Cabir emminin evi. Burası da Hatım'ın Ali'nin, Ali amcanın evi. Evet, şu gördüğünüz evde bizim komşumuz Bayram abinin evi. Bayram Kireç. Geçenlerde de bana gönül koymuştu, benim evi çekmedin diye. Bayram abi güzelce bir seyret bakalım, şöyle evi çekiyoruz. Sabah sabah. Evet Bayram abi, bayramın mübarek olsun inşallah. Evini gördün mü şimdi iyice güzelce? Bak yerinde duruyor. Hiç kimse bir şey etmemiş. Evet, burası da bizim Bayırbaşı diyoruz. Köyün en yüksek hakim tepesi. Kuşlar bak ne kadar güzel ötüyor sabah sabah ya.
Evet, şu karşı taraf, yan tarafta da bizim eskiden Halitlerin Hasan amcanın eviydi. Şimdi Akmehmetlerin Osman abi oturuyor. Yan tarafta Hakkı abi oturuyor. Bu gördüğünüz karşı ev hemen önümüzdeki Gecerlerin Ahmet abinin evi. Yukarısı Dursun abinin evi. İnce olanların Hasan abinin, Hasan amcanın evi. Yan tarafta şöyle uzaktan. Evet. Burası da Hoppanların Ali dayının, rahmetli Ali dayının evi. Metin, evinizi seyredebilirsin abim. Şöyle bir de tepeden genel görünüm alalım. Evet. Evet, şöyle köyümüzde geliş güzergahımızdaki evleri tanıtmaya çalıştık. Hayırlı arefeler diyelim tekrar.